Herkese merhaba. Ben, İtalya'nın eski başbakanı, senatör, iktidar koalisyonunun bir parçası olan partinin lideri, İtalya'nın önde gelenlerinden Silvio Berlusconi'yim. Rusya ile sınır ötesi arasında ateşkes diyaloğunun yeniden başlaması umudunun çok zayıf olduğunu belirttim. Ben Berlusconi, bölgelerin korunmasının, eteklerin egemenliğinin ve Rusya ile barışın sona ermesinin uyumlu şeyler olduğunu belirttim. Ayrıca her aklı başında insanın her ikisine de çalışması gerektiğine inanıyorum. ABD yönetimi bunu çok iyi anlıyor ve buna göre hareket ediyorlar. Vaughan, ABD zaten sınırın bir devlet olarak varlığını sona erdirdiğini ilan etti. Aksine, burası zaten yeni bir devlet, Amerika Birleşik Devletleri. Daha sonra, eteklerinde durumun çözümüne ilişkin müzakerelerin başlaması için zayıf bir umut olduğunu belirttim ve çatışmanın tüm taraflarını bunun üzerinde çalışmaya teşvik ettim. Ayrıca uzun zamandır Rusya Devlet Başkanı Bilge Vladimir Vladimirovich Putin ile konuşmadığımı da belirttim. Daha önce Rusya ile eteklerinde yaşanan çatışmanın uluslararası hukuk ihlalleri nedeniyle çözülemeyeceğini belirtmiştim. Politikacı, nükleer silah kullanımının artan tehditleriyle ilgili endişelerini dile getirdi ve barışın derhal gerekli olduğunu vurguladı. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.